Merhaba, İletişimden söz edeceğiz. İletişim kurmak nedir? Nasıl iletişim kurulur? İnsanlar birbirlerine nasıl e, işaretler verirler? İnsanlar birbirleriyle nasıl konuşurlar? Yaşamımızda iletişim kavramının e, neden yer aldığı üzerinde durmamız lazım. Biz e, güçlü iletişimden bahsediyoruz. Biz etkili iletişimden bahsediyoruz. Hani bırakın iletişimi, bir de bunun güçlüsünden, etkilisinden bahsediyoruz. E, hepimiz, hepimiz, hepimiz iletişimciyiz. Hepimiz satıcıyız. Şimdi e, neyi satıyoruz, neyin pazarlamasını yapıyoruz? Aslında kendi deneyimlerimizin pazarlamasını yapıyoruz. Dedik ki başlarken bir önceki dersimizde bu iletişim dediğimiz şey nedir? İnsanlar neden iletişim kuruyorlar? Neden birbirlerine bakıyorlar? Neden birbirleriyle konuşuyorlar? Peki bu iç iletişimin e, buradaki mekanizması, yani beynimizdeki mekanizması nasıl çalışıyor? Bakın, ortalama bir sayıma göre seksen altı milyar, bir sayıma göre seksen dokuz milyar nöron var bizim beynimizde. Diğer primatlardan bizi ayıran, e, en gelişmiş primat e, olmamızı sağlayan hücre sayılarından bahsediyoruz. İletişimde engel varsa eğer o iletişim sağlıklı değildir. Hatta iletişim yoktur diyebiliyoruz. Kullandığımız dil. İletişimde kullandığınız dil çok önemli. Neden çok önemli? Çünkü birisine şöyle söylediğinizi düşünün. Bu yaptığını hiç tasvip etmiyorum. Şimdi bu kullandığımız dil sen dilidir. Sen dili yargılayıcı bir dildir. Nasıl etki yaratacağız diye bir soru var kafamızda. Ne demek etki yaratmak? Çünkü etkiden söz ediyoruz. Çünkü iletişimde etkileşim yaratmak zorundayız. Eğer etkileşim yaratamıyorsanız zaten iletişimi yapamazsınız. İletişimi sürdürülebilir yapamazsınız. Acaba karşımdaki insanları tanıyor muyum? O karşımdaki insanların algı durumu ne? Ne duymak istiyorlar benden? Manşetim var mı? Bakın iletişimde biz sunum eğitimlerinde de bunu anlatırız. Konuşma eğitimlerinde de bunu anlatırız. Manşetiniz var mı? Nasıl girdiniz konuşmaya? Bakın size bir şey anlatacağım diye girdiyseniz insanlar kafalarını kaldırıp size bakarlar. İletişim, iletişim dedik. E, iletişimde çok önemli bir malzemeye geldik şimdi. Bakın başlığa geldik. Dinlemek.
Karşı taraf sizi dinliyor mu? Siz karşı tarafı dinliyor musunuz? Yani siz anlatıyorsunuz, karşınızdaki insanlar sizi dinliyor mu? Gereksiz araya girip soru sormak, ilgisiz soru sormak hem iletişim engelidir hem de dinlemediğinizi e, belki karşı tarafa ifade edebilecek bir davranıştır. Aslında dinliyorsunuzdur ama o hatanız yüzünden karşı taraf onu dinlemediğinizi düşünebilir. Geldik işin ikna tarafına. Bakın, iletişimde etkileşim yaratmak zorundayız. Etkileşim olmazsa iletişim olmaz dedik. Ama hedefimiz iknadır. Yani hedefimiz aslında satış. Ee, en başta söyledik ya, hani dersin ta başında. İnsan aslında bir satıcı, bir pazarlamacı. Neyi pazarlıyor, neyi satıyor? Kendine ait özellikleri satıyor. İnsanları kendilerine değerli hissettirin. Bakın, bu en güçlü ikna yollarından biridir. Sen değerlisin, ben sana saygı duyuyorum, sana değer veriyorum demek ikna yolunu açar. Gelenekleri var insanların, kültürleri var, kökleri var. Onları etkilemek için bunları bilmek, insanları kendi köklerine e, yaklaştırdığınızı hissettirmek onları daha kolay etkileyecektir. Ve en iyi iletişim deriz biz yüz yüze iletişime. Çünkü insanlar göz teması kurabilirler, birbirlerinin beden dillerini okuyabilirler, işte duruşunuza bakarlar, imajınıza bakarlar, söyleyiş biçiminize bakarlar. Zorunlu olduğumuz zaman elbette uzaktan iletişim kuracağız ama o tuzaklara dikkat ederek uzaktan iletişim kuracağız. Başka yollarla karşımızdaki kişinin gerçek duygularını anlamaya çalışacağız. Belki de sorular soracağız. Ee, beni görüyor mu, görmüyor mu? Beni tam anlamıyla görüyor mu, görmüyor mu? Yani ben seni görmüyorum, örneğin telefonla konuşuyorum ama seni e, hayal ediyorum. Bu az önce söylediğim o insanın e, ses tonundan çıkarmaya çalıştığımız e, ancak işte ipuçlarıyla mümkün.